Son Düello. Geçtiğimiz hafta sonu bin üç yüz seksen altı yılında geçen ve gerçek hikayeyi konu alan Ridley Scott'un Son Düello, The Last Duel filmini izledim. Film, Eric Jager'ın kitabı üzerine kurgulu. Son Düello, Orta Çağ Fransa'sında suç, skandal ve düelloyla yargının gerçek hikayesi. Hikaye, eskiden yakın arkadaş olan iki savaşçı şövalyenin, De Carrouges ve Le Gris'in düello yoluyla yargılanışını konu alıyor. Le Gris, De Carrouges'un karısını tecavüz etmekten yargılanıyor. Mahkeme kararına göre aralarındaki düello sonunda biri ölecek. Hayatta kalan Tanrı'nın isteğini yani adaleti yerine getirmiş olacak. Le Gris hayatta kalırsa aklanmış olacak. Ve De Carrouges'un karısı da ceza olarak bir kazığa bağlanarak yakılacak. Spoiler vermeyeceğim. Ama izlenesi ve bir o kadar da dehşet verici bir film diyebilirim. Etkisinden uzunca bir süre çıkamadım. Zira Orta Çağ'dan bu yana yol aldığımız gelişimi, değişimi ve dönüşümü sorgulattı bana. Bilim, teknoloji, sağlık, yönetim ve sosyal anlamda müthiş modernleşme yaşamış olsak da bazı hususlarda, bilhassa da kadın hakları ve kadının toplumdaki yeri konusunda çok da ilerleme kaydettiğimizi söyleyemeyeceğim. Nedenine gelince şöyle. Bir düşünün. yirmi birinci yüzyılda göreceli gelişmiş toplumlarda kadının geldiği ve gelebileceği yerini, statüsünü, sahip olabileceği imkanlarını, yapabileceklerini bir düşünün. Muhakkak ki geçmişten bu yana kadınlar büyük haklar kazanmış olsa da ki kazanmak için az mücadele ve cefa çekmedi, toplumdaki yeri erkeklerle eşit konuma maalesef gelememiştir. Görünen köy kılavuz istemez. Günümüzde halen sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlanıyorsa, bir yandan feminizm hareketleri sürerken diğer yandan ona karşıt fikirler oluyorsa, kadınların erkeklerin yanında eşit varoluşunu savunan çeşitli S T K ve düşünce kuruluşları faaliyetler yürütüyorsa, kadın çalışanlarıyla ilgili eşit işe eşit maaş veya cam tavan sendromu gibi kavramlar geçerliliğini hala koruyorsa ve kadınların aldığı ücretten yükselme olanağına kadar iş yerinde cinsiyetçi yaklaşım devam ediyorsa, o halde kadın hakları davasında eşitliği sağlamış olmada pek de ilerlemiş sayılmayız.
Filmden çıktıktan sonra bin üç yüz seksen altıdan beri bugüne kadar kadının toplumdaki yerini sorguladım. Tecavüze uğramış genç evli bir kadının yaşadıklarını düşündüm. Kendini savunma biçimini ve bu olay karşısında diğerlerinin yargılayıcı bakışlarını düşündüm. Kadının evlat ve eş olarak yüklendiği rolü sorguladım. Kadına sahip çıkılması gereken, hatta erkeğe ait bir malmış gibi toplumda ona atfedilen rolü düşündüm. Ve erkeğin erkeklik algısının nasıl şekillendiğini ve şekillendirildiğini düşündüm. Yüzyıllar geçti ama kadın ve erkeğin toplumdaki yeri pek de değişmedi dedim kendime. Sonrasında bu sosyokültürel olgunun tanıdığım dillere yansımasını inceledim. Çok ilginç geldi. Mesela modern Türkçe'de çiftler birbirleri için eşim diyor. Oysa ne ilginç ki feminen ve maskülen ayrımı olan bazı Avrupa dillerinde erkekler eşlerine benim kadınım anlamına gelen sahiplenici ve hükmedici sözcüklerle my wife, ma femme, mi mujer, işti diyor. Kadınsa kocasına sahibim anlamına gelen bali, erkeğim anlamına gelen mi marido, mon mari ve eski Norse dilinde evin hakimi anlamı taşıyan my husband diyor. Bu arada eşim sözcüğü türetilmeden önce halen de yaygın kullanılan kocam ve karım hitap biçimlerini unutmamalı. Karım sözcüğünün kökeni dağı örten ve kapsayan kar olduğu iddia ediliyor. Yani kadın erkeğine her kocam deyişinde aynı bir dağ gibi onun bilgeliğini ve yüceliğini vurgulamış oluyor. Erkek de karısını onu yaşamında saran ve kapsayan kişi olarak gördüğünü dile getirmiş oluyor. Ne hoş değil mi? Toplumun kadını erkeğin yanında konumlandırış biçimine baktığımda, cinsiyetçi olmayan modern Türkçenin ve özünde Türk kültürünün diğerlerine kıyasla daha çağdaş ve eşitlikçi olduğunu söylemeliyim. Örneğin Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı bin dokuz yüz otuz dört yılında verilmişken İsviçre'de bin dokuz yüz yetmiş bir, İsrail'de kuruluşuyla birlikte bin dokuz yüz kırk sekiz, İspanya'da bin dokuz yüz otuz üç, tabii Franco rejimiyle beraber bin dokuz yüz yetmiş yediye sarkmış. Ülkelerin listesinin tamamını paylaştığım linkten bulabilirsiniz.
Türk kadının bugün nispi derecede sahip olduğu çağdaşlığı ve eşitliği bence kesinlikle Atatürk'e borçluyuz. Ne var ki vizyonunu ve icraatlarını sürdürülebilir kılmaya ömrü maalesef yetmedi. Ve bugün halen kadının erkeğin yanında eşitliği tartışılıyor. Bağnaz algı ve zihniyetin kırılmasına uğraşılıyor. Bu çabayla ilgili Yanındayız Derneği'nin çalışmaları ve Kadın Erkek Eşittir Nokta konferansıyla başlatılan Kadın Erkek Eşitliği Hareketi gerçekten dikkate değer. Toplumun çok geniş kitlesinden paydaşlar dahil etmesi bakımından, kadın ve erkeğin yanında eşitlikçi yaklaşım içinde olması bakımından ve kadına pozitif ayrımcılık yoluyla değil de erkeğin de toplum içinde yaşadığı zorlukları ele alması bakımından bence yenilikçi bir hareket. Çarpıcı olan kısım şu ki, erkeğin erkeklik algısını ve sosyal öğrenim sonucu kadın üzerinde hakimiyetini kendinde hak görmesini ve bunun psikososyal kaynağını irdeleyen bir hareket. Bu konuda farkındalık kazandırmayı ve zihniyetleri dönüştürmeyi hedefleyen bir hareket. O yüzden de belki bugüne kadar takip ettiklerim arasında en öncüsü. Yıllar önce kadın konferanslarından birinde erkekler konuşur, kadınlar yapar lafını duymuştum. Eşitliği yerleştirmede kadının aktif rolü kadar erkeğin de müdahil olması ve parçası olması şart olduğu bir süreç. Kadın ile erkek arasında bir düello değildir bu süreç. Bu bir işbirliğidir. Zira erkeği doğrudan ilgilendirecek, etkileyecek ve nihayetinde özgürleştirecek nitelik taşımaktadır bu süreç. Yazımı konferanstan alıntıladığım sosyolog ve feminist yazar Pınar Selek'e ait sözleriyle son vermek istiyorum. Şöyle diyor: Egosu sürekli şişirilen ve egemen mitleriyle özdeşleşen, bunlara yaklaştıkça alkışlanan erkekler bir yandan da egemenlik çarklarında sürekli olarak iğdiş ediliyorlar. Çünkü şiddet kapasiteleri sürekli olarak beslense de gerçek yaşamda tosluyorlar. Yani hakikatleri eziliyor, parçalanıyor. Yani sürüne sürüne öğrenilen erkeklik iktidar vaadiyle iktidarsızlığın bir arada deneyimlendiği bir süreç oluyor.
Konferansın tamamını izlemek isteyenler için YouTube linkini burada paylaşıyorum ve size sevgilerimi gönderiyorum.